Oo, au, nereye geldik? Evet, denize geldik. Yüzeceksin mi? Evet, su güzel olursa yüzeceksin. Bahar teyzen salatalık soyuyor. Senin benimle bir derdin yok. Haklısın. <laughs>
Kemir tut. Kemir bakalım. Tut. Dikkatli tut. Ha. Oh.
Ay, biz denize geldik. Kantoş'un ilk denizi olacak. O yüzden biraz heyecanlıyız. Burayı değiştirmişler. Çok hoşumuza gitti bu arada. Benim hoşuma gitti en azından. Baharlar, sen ilk defa geliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Siz ilk defa geliyorsunuz.
Biz ilk defa geldik.
Baharimolar için ilk. Ama biz daha önce gelmiştik.
Kaan için de ilk.
Sadece burayı dekorasyonunu değiştirmişler birazcık. Önümüz kapalıydı. Orayı açmışlar. Deniz gözüküyor. Gayet güzel yani. Kaan da ilk defa denize girecek. <laughs> Bakalım tepkisi ne olacak. Şöyle tam yerleşmedik ama masamıza kurulduk, şemsiyemizi açtık. Bari salatası sığıyor. <laughs> Önümüz böyle. Denizi görebiliyoruz. Eskiden burası üstü kapalıydı. Localar vardı. O yüzden denizi buradan göremiyordunuz. Böyle çok güzel olmuş. Ağaçlar büyümüş. Şöyle gölgelikler olmaya başlamış. Güzel yani. Çocuklar da denizden gelirseler su doldurmaya gittiler. Biz de masayı tam böyle düzene sokacağız inşallah.
Bir şey daha anlatmak ister misin? Senin nasıl çocuk? <laughs> Senden para almadılar ya.
<laughs> Ay.
<laughs> O da güzel bir anı.
Aynen.
Hay Allah'ım ya.
<laughs> Anlatıyorum. Onur işin çakallığına girdi birazcık tabii burada. Beni genelde hep çocuk sandıkları için. Ay bu arada akşam düğünden geldik. Ya bak tipime. Gözler. Hey, dudak kalemim bile duruyor ama <laughs> gözün kör olsun.
Evet duruyor.
Makyajımı silmeden yatmıştım, klasik ben. Aa, neyse. Girişte ücret ödüyoruz. Orada beni çocuk sandıkları için ücret almadılar. <laughs> Onur buna çok sevindi ama ya ben.
Çocuğun çocuğu.
<laughs>
<laughs>
Salatalığın mı düştü?
Bak burada bak.
Tamam, vereceğim ben sana. Bak, bak, bak.
Al balık.
Bak, bak sana ne veriyor teyze.
Minik diye mi istemiyorsun?
Aa, ver.
Al bakalım ye.
Ağza bak, ağza. Ağza. <laughs>
Ya dudaklara bak ya.
Saçlar da yedeleniyor Allah'ım.
Gördün mü? Gördün mü kendini?
Sen ne oldun? Uykudan da uyanamadı ya.
Gözlüklü gözlüklü.
Bak, bak ona bak. Aa, aa, aa. Kantoş denize düşüyor.
Kantoş denize düşüyor.
Bak bana. <laughs> Ay.
Kantoş denize düştü.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs> Bakışını yerim seni.
Dur bekle bekle.
Gel. Hadi gel yürü. Yürü denize doğru yürü. Aha. Aa, hadi. Hadi oğlum.
<laughs>
Aha. Aha.
Oğlum. Ay, yavaş annem, yavaş yavaş yavaş. Acele etme, korkutma. Yo güzel.
Gözlükle tam anlamıyorum.
Elit çıkıyor muyuz elit?
Şu an videodasınız.
Gümüşlük Orman Kampı değil. Bodrum diye paylaşacağım. O kendi kalktı. Hadi gel.
Ay. <laughs> Dur dur. Bak biz oğlumla yüzdük. Çok sevdi ya. Bence çok sevdi Onur'u.
Bence de ilk tanışması biraz sıkıntıydı ama çok normal.
Aynen. Ama o dalgadan korktu. Yani çok küçücük böyle deniz sahile vurunca. Bir saniye sizi şöyle koyayım. Hı. <laughs> Gel dur dur. Annem anlatacaksın mı? Anlat. De ki ben çok sevdim denizi de. Heh. İlk böyle sahilde alıştıralım dedik ama orada böyle denize böyle şıp şıp vurunca oradan bir korktu gibi oldu. Ağladı. Ya çok ağlamadı gerçi. Mızmızlandı bir.
Mızmızdan da ağlamadı.
Ondan sonra yavaş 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 onu denize soktu. Alıştı ondan sonra çocuklara baktı falan derken o çocuklar sayesinde biraz da sevdi. Ondan sonra ben de girdim. Beraber yüzdük, bayağı güzel zaman geçirdik. Annem bunun kapağını, daha sonra ben de girdim. Bahar birazcık çekmiş bizi ama ne çekti bilmiyorum. Sonra beraber güzel vakit geçirdik. Bizim için çok tatlı bir andı değil mi Onur?
Güzeldi ya. Şap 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 şap.
Aynen. İçimiz çok tatlı zamanlar geçirdik. Çok güzel bir anıydı. Daha çok denizlerde yüzeceğizmiş. Değil mi? Yüzecekmişsin. Yüzecekmişsin sen. Yerim seni. Biz artık dönüş yoluna geçtik. Şu anda bir kenarda durduk, marketten su falan alacaklar. Biraz dondurma falan alacaklar. Onu yiyeceğiz.
Kaan arabaya biner binmez uyudu arkadaşlar. Bağlamama bile yani vakit kalmadı. Otokoltuğunun kemerine bağlamama bile vakit kalmadı. Küt kafası düştü. <laughs> Kıyamam ya. Bir de şuraları biraz kızardı. Aslında videoda da görmüşsünüzdür, uzun mayo üst giydirmiştim. Bakacağım artık, göreceğim. Ben mayo giydirdim diye üst bedenine şey sürmedim. Güneş koruyucu sürmedim. Hata mı yaptım bilmiyorum. Çünkü o da koruyucu özelliğe sahipti. Test ettik, göreceğiz artık. Buradan anneme geçiyoruz. Onur bugün nöbetçi. Bu akşam annemlerdeyiz. Yorulduk ama çok güzel geçti. Çok tatlı geçti. Ben çok mutlu oldum. Bizim için de değişiklik oldu. Güzel oldu. Yani yazı seviyorum ya. Gerçekten yazı seviyorum. Ben yaz çocuğuyum galiba. Kışın bana bir kasvetler basıyor. Bir de tabii ki yeni doğum, hamilelik vesaire evde ve daha yoğun duygularla falan geçince herhalde biraz daha farklı geldi bize. Rahatladık en azından yaz gelmesiyle. Bayramda bu arada bir şey anlamadık bayram tatilinden. 9 günden. İşte Kaan'ın o ağzının sıkıntısı, hasta olması, kurbanı zaten biliyorsunuz. Daha sonra işte nişana gittik dün falan derken bir tek bugün. Bugün de günlerden cuma.
Tuğçe, bu
Efendim.
Pardon balım.
mu? Bu mu?
Badem.
Tamam, al badem.
Nasıl tanıyormuş bak karısını.
Al karıcığım.
<laughs> Sana double mı?
O zaman reklam yapalım mı?
Tuğçe, dur Onur, önce Onur içsin bari.
Maymunlarımızı aldık gidiyoruz. <laughs> Hadi bay bay. Ay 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 ay. Kantoşum kantoş. 9 aylık olmuş. Hah, fark ettim. Allah tamam. Geç de olsa hallettik. Arabalara bu ay çok büyük bir merak sardı. Ben de dedim ki aklıma gelmişken arabalardan yapayım. Böyle bir en azından çekim oldu. En azından atlamadık. <laughs> 7 aylıkken çok sürekli hasta olduk. Annem de, Kaan da. Ayrı bir video hazırlıyorum Instagram için. Orada her ay annemlerdeki aynada çekiyordum. Keşke onu fixlemeseydim. Yani illa annemde çekeceğim diye düşünmeseydim. 7 aylıkken oradaki bir seriyi atlamış oldum. Olsun, nasip olsun, sağlık olsun diyelim. Di. Ay. Hayır mı? Hayır mı? <laughs> Bunu da hayır olarak kodlamadı, yanlış anlamayın. Biz sürekli ona kafa salladığımız için hani böyle onunla oyun oynarken o da kendi kendine kafa sallamayı öğrendi. <laughs> Seni yerim. Seni ham yaparım. Aa. <laughs>
Çek beni.
Ne yapmış annen sana? Beyaz beyaz bir şeyler sürüyor. Ah. Hadi bakalım. Tamam. Gidelim.
Keyif.
<laughs> Yandan tipe bak.
Keyif çıkarmış.
Aynen, yandan tipe bak Allah aşkına ya. Haydi. Dur, o güneş geldi. Keyfimiz bozuldu. Heh. Tipe bak bak bak. Ağızlara bak. Günaydın.
Günaydın çocuklar. <laughs>
<laughs> Günaydın çocuklar.
Günaydın ama.
Bizim için aymadı, evet.
Gitmemiz lazım.
Saatlerimiz çok erken olmasa da bizim için yeni. Gözlerimizi açtığımız gibi dışarıya kendimizi attık. Acil çıkış yapmamız gerekiyor. Kaan sağ olsun bizi 6.30'da uyandırdığı için Kaan'la birlikte tekrar ilk uykusuna biz de yatmışız ilk uykuya. Gözümüzü açtığımızda 10.40 falandı. Dakikalar sürmedi kendimizi kapıya atmamız. Çünkü 12'ye kadar kemer altında olmamız gerekiyor. Çünkü orada alacaklarımız var. Burada bir kaçak var. Nani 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 no. Hem arkadaşımızla uğrayacağız, bir yandan da başka işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Gitmişken de birkaç siparişimizle alakalı. Geçen sefer gittik ama ben size onu çekmedim. Çünkü aşırı yoğun bir zaman geçirdik. Yani sürekli malzeme için dükkanları gezmek zorunda kaldık ve kısıtlı bir zamanımız vardı. O yüzden kameraya almadım. Bayağıdır da video çekmiyorum bu arada. Çünkü o siparişleri yetiştirmek için biraz onlara odaklandım. Çünkü Kaan'la birlikte yapmak beni biraz zorluyor haliyle. Çünkü bir de yedek videolarımı editlememiştim. O yüzden de biraz savsakladım. Ama bu ara geri dönmem gerekiyor. Çünkü yapacak çok işimiz var. Ay, cırcır böceklerine bak. Ben ne yaptım? Cüzdanımı evde unutmuşum. <laughs> Kent kartlar, işte her şey, kartlarım, paralarım. Ya kısacası cüzdanı evde unutmuşum. Şimdi geri dönüyorum. Onur'u bayağı kızdırdım. <laughs> Sinir küpü oldu. Ne yapayım ama ya. Üf. Aklıma geldi aslında, yarı yolda baksaydım daha kolay olurdu. Şimdi dönüyorum, onu alıp ki bir daha geri döneceğim.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though.
Burada.
Ups and downs, just like every different season, yo.
Senin tohumlar burada.
Ya hayır tabii ki de.
Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though.
Yeşerdi.
Burada demiştim sandalye.
I always gotta fight and hide from the demons, yo.
<laughs>
Negative thoughts are poison, they're Head full of flies, so here come the clouds.
Dedaş'a girelim.
Ay biz klasik kombomuzu yapmaya geldik. Simit ayran yapıyoruz. Kaan Toş da burada bizimle yiyecek. Açlıktan öldük. Bir de gittim kendimi sakatladım. Ayağımı vurdum Kaan'ın bebek arabasını, tırnağımı kanattı. Kalktı Onur. Yarısına kadar kalkmış tırnağım.
Bakma.
Öf. Ver, İç anneciğim. <laughs>
Artık çekti ya.
Artık pipeti çekebiliyor ya. Ah, anneciğim sen de simit ye. <laughs> Hello mellolar. <laughs> Ben sizi en son kemer altında bıraktım ama aşırı sıcaktı. Biz eve koştur koştur geldik. Zeliha'la Ceren geldi. Şimdi düğüne gidiyoruz. Hızlıca açıklama yaptım çünkü bayağı bir geç kaldık. Hop, şöyle yapalım. Onlar daha çıkmadı galiba Ceren.
Sanırım bir şey yapıyorlardı ya.
Aç bakalım kapıyı. Heh. Şöyle biz de giyindik. Ben ayağımı sakatladım ya. Şey giydim mecbur. Sandalet giydim. Şunu da ben çöpün kenarına koyayım. Onlar geliyordur, hemen geleyim köpüşlere.
Bizi dışladı.
Oluşum.
Nasıl bakıyor Ceren'e?
Pek yakışıklı benim. <laughs>
Manyak kız da yapma. <laughs> Yapma kız çocuğuma. Saçları dağılıyor.
Ay, kıyamam.
Kaan, halacığım.
Herkese ertesi günden merhabalar. Aslında biz çoktan çıkışı yaptık ama ben yine poşeti unuttuğum için eve geri dönmek zorunda kaldım. Ne olacak benim bu aralar bu unutkanlığım hiç bilmiyorum. Allah sonumu hayretsin.
Geldik ha?
<laughs>
<laughs>
Biz geldik. Tabii ki de tahmin ettiğim gibi oldu. Her zaman geliriz böyle Burger King'e gideceğiz diye. Fiyatları gördükten sonra bir bakalım şöyle bir etrafa başka ne var deyip. Sonra da tabii ki de başka bir şey yiyoruz.
Bak bu olabilir. Bir buçuk, bir buçuk yerim sen tek yersin. İkinci. Baca baca baca. Baca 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 baca. Baca baca baca.
Hayır. Hayır. <laughs> Arabada durmayınca yerini aldı. Biz eve geldik. Dede tipe bakın. <laughs> Biz eve geldik. West Park'a gitmiştik. Söyledim mi hatırlamıyorum. Orada annem Onur'a tişört almıştı. Bedenini değiştirmeye gittik. Fakat kalmamış. Eve sipariş ettik. Eve gönderecekler. O işimizi hallettik. Bir de kardeşimin doğum günü. Onun için bir şeyler bakmak istedim ama içime sinen pek bir şey bulamadım. Daha sonra artık alacağım. Gaziemir tarafında bir outlet yeri var. Oraya bakmak istiyorum. Çünkü orası daha büyük ve birçok çeşidi oradan kolaylıkla bulabiliyorum. Oraya bakmak istiyorum. O yüzden daha sonraya kaldı artık. Kemeraltı'na gittik bu videoda. Size biraz gösterebildim. Orada yine siparişlerim vardı. Hediyelik siparişlerim vardı. Onun için malzemeler bakmaya gittik. Eğer o sayfamı da merak ediyorsanız şu kenarlara bir yerlere bırakırım. Düğüne gittik. Orada da Kaan huysuzlandı. Trafik yüzünden rahat uyuyamadı vesaire. Orada birazcık yine çekimi kesmek zorunda kaldım. Çünkü Kaan'ın huysuzluğuyla uyutmayla uğraştım birazcık. Ha bu arada ben size şeyi göstereyim. Bu arada Kantoş'a suluk aldım. Geldim, geldim. Geldim. Artık biberonu bıraksın istiyorum. Çünkü rahat içemediğini düşünüyorum. Durun bakın göstereceğim. Heh, al bakayım anneciğim. Tut. Tut. Tut kendin iç. Tipe bak. Bakın artık rahatlıkla su içebiliyor. Dökülmüyor bu şekilde, istediği gibi sallayabilir. Ve böyle alıp kendisi suyunu içebiliyor. Çok güzel. Bu markayı hep takip ediyordum. Şimdi size okusam telaffuzunu doğru yapabilir miyim bilmiyorum. Göstereyim size. Bir saniye. Şöyle. Yani ben Munchkin diye <laughs> okuyorum ama doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum bu marka. Hep takip ediyordum. Geçen gün güzel bir indirimine denk geldim ve kaçırmak istemedim. Güzel bir indirime denk geldim. Hem bana özel bir indirimdi hem de markanın kendisi bir indirim yapmıştı. O yüzden güzel bir fiyata almış bulundum. O açıdan da mutluyum çünkü aylardır onu takip ediyordum. Seviyorum çünkü niyeyse hem tasarımı olsun hem böyle birçok kullanıcı yorumlarına baktığımda herkes memnundu. Akıtmaması olsun, yatar pozisyonda bile suyunu rahatlıkla içebiliyor olması güzel bir şey şu içindeki aparat sayesinde. Bu şekilde bunu aldım. Bir de gündemimize son dönemde nerede o? Dur tersime geldi şu örümcek.
Örümcek dahil oldu. Örümcek, yani yürüteç, örümcek demeyeyim. Yürüteçe bindirme taraftarı değildik biz. Doktorumuz çok istemiyordu ama artık hani sürekli bizden yürütme isteği bulunuyor. Ve hani günde bir 5-10 dakika sıkıntı olmaz herhalde diye düşünüp arkadaşlarımız sağ olsun bizde var, istiyorsanız alın deneyin dediler. Onların yürüteci. Arada böyle günde bir 5-10 dakika bindiriyoruz. Rahat rahat kendisi evde terör estirebiliyor. <laughs> Ayaklarımızı falan eziyor. Rahatlıkla kendisi de geziyor. Yarın Kaan'ın 10 aylık çekimini yapmak istiyorum. Çünkü bugün Temmuz 25, 22'sinde Kaan artık 10 ayını doldurdu. Çok uzatmadan bu sefer çekmek istiyorum. Çünkü 9. ayını neredeyse 2 hafta falan geçmişti çektiğim. Çok geç oldu, onu biraz aksattım. O yüzden bu 10. ay çekimini atlamak istemiyorum. Bir sonraki videoya denk gelir o büyük ihtimalle. Bu videoya koymayı düşünmüyorum. Beni takip ederseniz bir sonraki videoda Kaan'ın 10. ay çekimini yaparız. Minik Kantoş artık kocaman oluyor. Yaklaştı, bir yaş yaklaştı annem. Senin toplanan kukili saçlarını yerim. Yeni yeni büyümeye başladı. Neredeyse 2 ay önce saçları yoktu. Birden saçları uzamaya başladı. Hala su içiyor, bakar mısınız? Bu arada size haber vermek istiyorum. Bir haber vereyim. Uzun zaman sonra neredeyse, yani neredeyse demeyeyim, minimum 3 yıl. Ben evlendiğimden beri gitmedim. Evlenmeden önce de en az bir iki sene önce falan oldu herhalde. Toplasanız, yani yuvarlasanız bir 4-5 senedir memlekete gidemiyorum, Trabzon'a. Artık Trabzon'a gidiyoruz. Hem de Onur da gidiyor ve bu minik de memleketine gidiyor. Evet. Karadeniz'e gidiyoruz. <laughs> Evet, Trabzon'a gidiyoruz inşallah tabii. Nerede yaklaşık 2 haftamız mı var? 5 gün buradan desen 10 gün. 10 gün. Oo, çok az kalmış Kaan. Valiz falan hazırlamadık. <gasps> Eşyalarını hazırlamamış lazım. Bu anne nasıl yetişecek? Aa, <laughs> umru değil. <laughs> Yardım etmeyecek misin bana? Yardım etmeyecek misin anneye? Evet. Evet aşkım. Orada teyzeler var. Evet. Trabzon'a gidiyoruz ve ben çok heyecanlıyım. Çünkü en son gittiğimde bekardım. Şu an evli ve çocukluyum. <laughs> Evet. <laughs> Video yeteri kadar böyle aksaklı gibi geliyor bana ama bence güzel bir şeyler yine de çıkartırım diye düşünüyorum. Beni takip etmeyi unutmayın, olur mu? Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.